Didim'de de rantçılar,
CUMHURİYET HALK PARTİSİ YEREL YÖNETİMLERDEN SORUMLU GENEL BAŞKAN YARDIMCISI Seyit Torun, Didim Belediye Başkanı Deniz Atabay'ı ziyaret etti.
gelmeyenler belli oyunlar içindeler. Geçmiş FETÖ
Didim Belediyesi'nde gerçekleşen ziyarete CUMHURİYET HALK PARTİSİ Aydın Milletvekilleri Bülent Tezcan, Hüseyin Yıldız, Süleyman Bülbül, CHP Aydın İl Başkanı Ali Çankır, Aydın Büyükşehir Belediye Başkanı Özlem Çerçioğlu, Kuşadası Belediye Başkanı Ömer Günel, Germencik Belediye Başkanı Fuat Öndeş, CHP Didim İlçe Başkanı Nurettin Koçak, İYİ Parti Didim İlçe Başkanı Vefa Berk Tezsener ve CHP Didim İlçe Örgütü de katıldı.
hiç kimse bizi yolumuzdan asla ve asla döndüremez.
Torun, Atabay hakkındaki iddialar üzerine konuştu ve asla pabuç bırakmayız dedi.
Deniz Atabay arkadaşlar bir komployla karşı karşıyadır. Asla pabuç bırakmayız. Ne yaparlarsa yapsınlar Didim'i rantçılara teslim etmeyiz. Bu böyle biline. Öyle sahte FETÖ taktikleriyle şunla bununla da bizi yıldıramazlar. Ne yaparlarsa yapsınlar çabaları beyhude. Belediye başkanımız görevin başında ve Didimlilere de gece gündüz hizmet etmek için yoğun bir mücadele içerisinde.
Torun ayrıca asla ranta kurban vermeyeceğiz ifadelerini de sözlerine ekledi.
Didim'de de rantçılar ve gayrimeşru işlere bulaşmış olanlar veyahut da istedikleri yerine gelmeyenler, usulsüz talepleri yerine gelmeyenler belli oyunlar içindeler. Geçmiş FETÖ taktiklerini uygulamaya çalışmaktalar. Ama ne yaparlarsa yapsınlar onlar da asla başaramayacaklar. Biz bu ülkeye faydalı olmaya yemin ettik. Sorunlarını çözmeye yemin ettik ve parlamentoda milletvekillerimiz, büyükşehirde Büyükşehir Belediye Başkanımız, ilçelerde ilçe belediye başkanlarımızla birlikte il başkanımızın da başkanlığında bu çalışmaları kararlılıkla sürdüreceğiz. Hiç kimse bizi yolumuzdan asla ve asla döndüremeyecek. Asla ranta kurban vermeyeceğiz. Asla onların oyunlarına.